Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mendeli. Bugün sizlerle SG Heroes oynayacağız. İlk videomla karşınızdayım. Bu video 5 beğeni geçerse yenisi gelecek. Hemen başlayalım. Önünde bir sarmaşık var. Oraya gideceğim hemen. Hemen başlıyoruz. Map'i çok iyi bilmiyorum. Atla lan. Abi çocuk geldi. Ananı alamadım. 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 Git yayıl. Yayıl başka tarafa. Ne yapacağız, alamadık. Aa, şurada var bir tane. Orada da var. Al al al. Oba. Güzel bir chest toplayamadık ama yani idare eder. Bu çocuk geldi mi buraya? Gelmiş. Evet, hemen şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu video beğeni yok. Azdan başlayalım. 5 beğeni geçerse yeni SG Heroes videosu gelecek. Kardeş kanalımız Moyun Cehennemine abone olmayı unutmayın. Onların da linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Devam ediyoruz. Bu map'i hiç bilmiyorum. Yani kötü video olabilir, bu yüzden 5 beğeni dedim. Ha, burada evet. Şunu da al. Benim altın var mıydı? Yoktu. İyi oldu. Set tamamladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu kısa bir süre durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu yanlışlıkla durdurmuşum ama hemen devam ediyoruz. 50 saniye olunca chestler yenileniyor. Hemen şuradan ben de bakacağım. Hemen 50 saniye olsun. Evet. Chestler yenilenmedi. Yoksa niye olmadı? Merak ediyorum açıkçası. Yoksa 30 saniye mi? Ama olsa da olmasa da heh. Aynen. Oba altın. Buna bak anam. Şu adama gıcık oluyorum. Orospu çocuğuna ya. Tövbe tövbe. Neyse, iyi bir set topladık. Şöyle. Şimdi envanterimi düzenledim. PvP'm çok kötü arkadaşlar. Yani olabilir, olmayabilir de. Şimdi hemen birebir bakıyorum. Adam iyi toplamış. Ama ben de iyiyim. PvP'm kötü, bakalım ne olacak. Hemen başlıyoruz.
Adı Zebur 1. Bu videoya ne kadar beğeni gelirse o kadar güzel olur. Emek veriyoruz, beğenin yani. Hemen başlıyoruz. Onun zikzak yaparak zikzak hop hop hop. Allah, demir kılıç var, aldı. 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 Aa, gerizekalı aldım. Yes be. İşte bu. Gerizekalı çocuğun demiri var ve vurmayı bilmiyor. Battle Arena'ya kaldım. Aa, bir tane daha mı var? Bir tane daha varmış. Acayip. Şuraya, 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 şuraya. Bunda merak ettim açıkçası. Nasıl olur? Hop hop, vurama vurama vurama. Atla atla atla. Atla atla atla. Atla atla atla. Kaçma, acımayacak acımayacak. Ya bok gibi PvP be. Alırdım ben bunu. Bok gibi PvP. Evet arkadaşlar, biz bu videoya emek veriyoruz, ediyoruz. İşte renderliyoruz falan. Siz de yani 5 beğeni geçer herhalde. Elleriniz yani 5 beğeni, yani beğenin de demiyorum. Güzel video olmuştur inşallah. Hoşçakalın.